Evet, nitelik yayınları 5. denemeye bakıyoruz. Hadi bakalım bir payda işleyelim, bakalım ne olacak şimdi. Toparlayalım şurayı. 1 bölü diyecektik. Evet, hemen başlıyorum. 1 bölü 1 artı 2 üzeri x artı şunu 1 bölü 2 üzeri x deyip payda işliyorum. 2 üzeri x bölü, arada eksi varmış. Hemen şunu düzeltelim. 1 artı 2 üzeri x. Tamam. Burayı toparlayınca 1 eksi 2 üzeri x bölü 1 artı 2 üzeri x eşittir 1 bölü 2'ymiş. Peki. İçler dışlar çarpımı yaparsam buradan 2 üzeri x eşittir 1 bölü 3 geliyor. Peki şunu soruyor. 1 bölü 3 artı 3 de şöyle 3, 10 bölü 3 nerede? Evet. Peki geçelim 2'ye. Peki ikinci soruda ne yapalım bir bakalım. Şimdi bize x üzeri kök 3. Evet. Şimdi şöyle yazmaya başlayayım hadi bakalım. Şu yanına yazalım hatta. X üzeri kök 3. O zaman kök 3 üzeri 3. Y üzeri kök 5. Kök 2 üzeri 5. Z üzeri kök 2 eşittir kök 5 üzeri 2. Şimdi aşağıda hangisiyle çarpılırsa sonuç tam sayı olur diyor. Peki bu 3 kök 3. Bu 4 kök 2. Bu da 5. O zaman demek ki kök 6 ile çarpmam lazımmış. 3'e bakalım. Peki 3. soruda birbirinin iki katıymış paydası. Ben şuna tamamına t dersem burası 2t ne olur? Eksi 3 gibi bir şey. Evet. Peki payda eşitlersek 3t eksi 3 bölü 2t ya da şöyle 2t eksi 3 çarpı t eşittir 0 diyelim. Buradan biz t'yi ne buluruz? 1 buluruz. Peki t dediğim neydi? Şu birinci paydası. Birinci payda 2 artı 5 eşittir 1. A kare eksi 5a artı 4 eşittir 0. Alabileceği değerler çarpımı c bölü a'dan 4. Peki 4'e bakıyorum. Peki ne diyor? Sanal kısmı olmak üzere bir fonksiyondur. Z'nin eşleniğinin sanal kısmını 3 arttırır diyor. Tamam. Peki bunun eşleniğini alırsak 1 eksi 2 3 arttırırsam ama sanal kısmını 3 arttırır. O zaman 1 artı i. Değil mi? Peki ben bunun eşleniğini alırsam 1 eksi i 3 arttırırsam 1 artı 2. Başa geri döndük gibi oldu. Aynısını bir daha yazarsam bunun cevabı olacak 1 artı i. Peki reel ile sanal kısımların toplamı 2. Peki. 5'e geçiyorum. Bakalım 5'te ne varmış? 5, 5, evet 5 burada. Peki. Ne diyor? Görüntü kümesi A, G fonksiyonunda görüntü kümesi B'ymiş. Bakın şimdi bunun görüntü kümesi ne olur? Zaten <coughs> sıfırdan büyük olacak değil mi?
Görüntü ha eksi 1 ile 1 aralığında diyor. Peki. Şimdi şöyle yapalım o zaman. Görüntü kümesi A, görüntü kümesi B, B fark A diyor. Peki bunun eksi 1 ile 1 aralığında şöyle bir yapsak 1 eksi x kare sıfırdan büyük ve eşit. Eksi 1 ile 1 desek. Eksi artı eksi tanım kümesi eksi 1 ile 1 aralığında. Görüntü kümesi de 0 ile 1 aralığı o zaman. Tamam. Peki bunun tanım kümesi yine eksi 1 ile, aha, görüntüsü 0 ile 3 olur değil mi bu sefer? 3 katı olduğu için. Peki B fark A diyor. B'deki olanlardan A'daki olanları atarsam ne olur? 1 açık 3 kapalı mı? Hangisi oluyor? Bursa'ymış. Peki 6'ya bakıyorum. Fx tek fonksiyonmuş. O zaman fx eşittir x küp diye seçelim. Eksi 2x'i yerine yazdığımda, hatta direkt yazalım, ne olduğunu yazalım. Eksi 2x yazdığımda eksi 8x küp olur. Tektir diyor. Doğru. Peki şunu nasıl yazacağız şimdi? Eksi mutlak değer x'in küpü. Bu fonksiyon çifttir diyor. Doğru. X yerine bir şey yazdığım zaman aynı fonksiyon gelir. Eksisi gelmez. Peki x çarpı fx yani x üzeri 4 tektir diyor. Yanlış. Ha, yanlış işaretledik. Hangisi oldu? Evet, Bursa Ceyhan. Peki gelelim 7'ye. 7 nasıl bir şey bakalım. 7. soruda da her tarafın karesini almak mantıklı duruyor. Karesini alıyorum. 1 bölü x artı 1 bölü y eksi 2 bölü 3. 1 bölü x artı 1 bölü y. Bir de x'in çarpımının iki katını da düzgünce şöyle yazayım. Evet. Şunlar gitti. Peki buradan 1 bölü 3 eşittir 1 bölü xy kök içinde x çarpı y de 9'muş. Zaten bakmaya gerek yok. 7. Peki 7. soruda ne yapabiliriz? Hadi bakalım. Şimdi şurada x kare eksi 4x artı 2 eşittir 0. Peki x kare gördüğümüz yere 4x eksi 2 yaza yaza gidelim. Karesinin karesi 12 parantezinde 4x eksi 2 artı 11. Yalnız burada 16x kare gelecek. 16x karenin yerine bir daha yazıyorum. İkisinin çarpımının iki katı 4 kere 8 16x artı 4 eksi 48x artı 24 artı 1. Peki 48x'ler gidiyor. Evet. 48x'ler gidince orada da 7 kalıyor. Tamam. 8. soruyu da geçtik. 9'a bakalım. Peki 9. soruyu yapıyorum.
Peki 9. soruda görüntü kümesi şöyle, yani hani nasıl yapalım bunu? Kollar aşağı mı yukarı mı biliyoruz mu? Bilmiyoruz yani şöyle. Ha biliyoruz. 7 ve aşağısı diyor. O zaman demek ki kollar aşağı olmalı ki böyle bir şey olacak. Peki fx eşittir 0 denkleminin çözüm kümesi 2 eleman. 9'u çizdiğim zaman hiçbir şey yok ki orada. Fx eşittir 5 denkleminin kökler toplamı 14'tür diyor. Ama sayısal olarak bilemem. Fx eşittir 7 dediğinde bir tane var. O da doğru. 3. Heh, Bursa'ymış. Peki 10. soruya bakalım. 4 ile bölünemeyen çift doğal sayılardan ilk 120 tanesi toplanıyor. 4 ile bölünemeyen çift doğal sayılardan. O zaman hangileri olur? 2 olur. 4 ile elde edilen sayıların toplamı. 4 ile bölünemeyen çift doğal sayılardan. Normalde 0, 0 alamayacağım. Ha, alacağım. 0, 2, 4, 6, 8 diye gidiyor. Peki 2, 6, 10, 14 nokta nokta x diyelim. Peki 120 tane diyor. Son terim eksi ilk terim böyle artış miktarı artı 1 eşittir 120 dersek burası 119, 4 ile çarpsam 476, 478 çıktı. Şuradan. Peki elde edilen toplam diyor. Son terim artı ilk terim bölü 2 çarpı ne onun adı? 120 terim sayısı. Şuraya 60 diyelim. Yani 480 çarpı 60. Aşağıdakilerden hangisini yapacağım bölünemez? Tek tek baktığın zaman 54 olduğu görülüyor. 11. Peki 11. soruda A ile B arasındaki bağıntıyı soruyor. Benim ne yapmam lazım? Ya toplamam ya çıkarmam lazım. Toplayınca üstlerini 3x olmuyor. O zaman bölüyorum. Peki. 2 üzeri x eksi 2y bölü x artı y. 2 üzeri 2x eksi y bölü x artı y. Biri A, biri B. Peki bunları birbirine böldüğümde bu yukarı çıktığında önüne eksi gelecek. Toplayınca 2 üzeri x artı y bölü x artı y eşittir A bölü B bölü A mı oluyor? Evet, önce onu yazmışım. Niye onu yazdım? Yok, A bölü B. Değil mi? Tamam, ben 2 eksi geliyormuş A bölü B. O zaman buradan da 2 üzeri eksi 1'den 1 bölü 2 eşittir A bölü B. Yani B eşittir 2A. Tamam. 12'ye baktım. Bir okçuluk yarışmasında bir halkanın yarıçapı bir işteki yarıçapının 2 katıymış. O zaman buna 1 diyelim. Şuna 2 diyelim. Şu üçüncüye 2 katı 4 diyelim. Şuna da 8 diyelim. Şimdi 4 tane bir hedefi ok atıp hedefi vuran bir yarışmacı. Bir nolu bölgeyi vurma olasılığı. Bir nolu bölge 1. Tüm alanda 64. 1 bölü 64. Tamam. Peki 13. soruya bakalım.
Peki 13. soruda Mert ve Okan'ın da bulunduğu 6 kişilik bir grupta seyahat edecekmiş. Mert ve Okan yan yana oturmak şartıyla diyor. Şimdi Mert ve Okan yan yana oturacaksın. Mesela şöyle otursun. Şöyle diyelim. Biri Mert, biri Okan olsun. İki kişi var gibi oldu. 2 faktöriyel. Değil mi? Peki Mert ile Okan da kendi arasında yer değişti. Şu Mert ve Okan diyelim. Şöyle. Tamam. Başka ne yapabilirim? Geri kalanlar 4 faktöriyel diyelim. Ha, bir de çarpı 2 demek lazım. Çünkü Mert ve Okan sağ tarafta olabilir değil mi? Bunun cevabı 24 çarpı 8 192. Tamam. Geçiyorum 14'e. Peki 14. soruda bunları topladığım zaman derecesi 2'dir diyor. X küpler gittiği için doğru. Çarptığım zaman derecesi 9'dur diyor. 6 gelmez mi? Evet, 6 gelir. Peki p kare ile bu x üzeri 6'lı gelir. Ama qx kare diyor. Bu eksi x üzeri 6'lı gelir. Yani derecesi 6 olmaz. Yalnız 1. 15'e bakalım. Evet, 15'te bir şöyle bir uzun bir soru var. Peki 15. soruda fx gx'ten büyük olacak. Fx'in gx'ten büyük olduğu şöyle baktığın zaman eksi 4 ile 4 aralığı olur değil mi? Fx'in siyah. Tamam. Peki fx ile gx'in çarpımı şimdi x de pozitif, x de negatif. O zaman eksi sonsuz eksi 1 birleşim 2 ile 6 aralığında olur. Peki bunların ortak çözüm kümesi nereye gelir? Şuraya yazalım. Eksi 4'ten eksi 1'e birleşim 2'den 4'e mi olur? Evet, 2'den 4'e olur. Şimdi tam sayıların toplamı diyor. Eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 2, 3, 4. Onları topladığım zaman da eksi 1 oluyor. Peki gelelim 16'ya. Peki 16. soru eşitsizlik sorusu, biraz zahmetli bir soru. Tabii şöyle yapacağız. 1 bölü x küp eksi x sıfırdan büyük ve eşit. 1 eksi x üzeri 4 bölü x küp sıfırdan büyük ve eşit. Şunu da şuraya halletmeye çalışalım. Bu da x küp eksi 8 bölü x sıfırdan küçük. Şimdi birine birinci, birine ikinci denklem diyelim. Tablomuzu ortak yapmaya çalışalım. Şimdi kökler 1 var, eksi 1 var, 0 var, 2 var. Eksi 1 var, 0 var, 1 var, 2 var. Şimdi birinci denklemin kökleri eksi 1 var, 1 var, bir de payda eksi 0 yapan 0 var. İkinci denklemin kökleri de 2 ile 0 olsa gerek, evet. 2 ile 0. Peki birinci denklem eksiyle başlıyor. Eksi, eksi, artı, eksi, artı. Nereye istiyor? Sıfırdan büyük.
İkinci denklemde neyle başlıyor? Artıyla. Artı, eksi, eksi, artı, artı. Burada eksileri istiyor. Herhalde sadece burası. Evet, burasıymış. 0 ile 1 aralığı. Peki açık mı kapalı mı bakıyorum. 0 paydayı 0 yapıyor. 1 payı 0 yapıyor. O zaman kaç farklı tam sayı değeri vardır? Bir tane vardır. Peki 17'ye bakıyoruz. Peki 17. soruda şöyle yapalım. Mesela şunun bir tarafını düşün. Yani şurayı bir görmeyin önce. X'e 0, Y'ye 0 verdiğim zaman 4'e 4'ten geçer. 0'a 0 sağlar şunun iç tarafı. Bu da eksi 6'ya eksi 6 diyelim. Yani şurada bir bölge oldu. Tamam. Peki hangisi bir alt kümesidir diyor. Çizelim hadi birinci maddeden başlayalım. Peki birinci madde yarıçapı 3 olan çemberin içi. Peki bu bunu kapsar mı? Bakın bunun yarıçapı nedir? 3'tür. Mesela bunun burası nedir? 45, 45, 4, 2 kök 2, 2 kök 2. 2 kök 2, kök 8, kök 9. Ha bak burası 9, 3, kök 9 ya. Bu demek ki bunun çember aldığım zaman şöyle dışında kalıyor. Peki ikinci maddeye bakıyorum. İkinci maddede de orada şimdi x'e 0 vereceğim, y'ye 0 vereceğim. Şöyle bir baklava şekli geliyor. 3 şura olmadı. Tamam. Peki şu bölge. Bakın sağlıyor mu? Evet, bunda bir sıkıntı yok. Zaten düz olduğu için burada bir sıkıntı yok. İkinci oluyor. Peki üçüncüsü nasıl bir şekilmiş? Üçüncüsü şöyle bir şekilmiş. Eksi 3 ile 3 aralığında nokta nokta yapalım. Bir de şu eksi 3 ile 3 aralığında. Şöyle bir bölge. Ama yine şurası 3 kök 2 olduğu için o dışarı taşmış oldu. Evet, 3 de olmadı. Yalnız 2'ymiş. Tamam. Peki. Geldik 18'e. Peki 18'de şimdi ne yapabilirim? Şunu zaten ne olduğunu az çok biliyoruz. Çember. Bunlar bildiğin geometri sorusu gibi olmuş. Onu yapmasak iyiydi. Evet. Peki şimdi şunu çizdiğim zaman x'e 0 verdiğimde y'si 2'den büyükse şöyle, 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 şöyle dışarılar oluyor. Bakın biraz denemesi uzun olduğu için şöyle şöyle yapmanız lazım diyeyim. Mesela x sıfırdan büyük, y sıfırdan büyükse x artı y büyük eşit 2. X sıfırdan büyük, y sıfırdan küçük, x eksi y büyük eşit 2. Bunları tek tek denememiz gerekiyor. X sıfırdan küçük, y sıfırdan büyük, eksi x artı y büyük eşit 2.
Ne kaldı? X sıfırdan küçük, y sıfırdan küçük. Eksi x eksi y büyük eşit 2. Tek tek çizip deneyince böyle geliyor. Peki alan ne istiyor? Çemberin alanından, yani 4pi'den bir kenarı 2 kök 2 olan 8 olan alanı çıkardık diyelim. Peki. Geldik 19'a. 19. soruda bizim ne yapmamız lazım? Px'i yazmamız lazım. Şimdi şurada ikinci dereceden var. Ya da tam kare var. A çarpı x artı 2'nin karesi x eksi 2 x eksi 5 diyebilirim. Peki 0'a 2'yi sağlattırıyorum. A'yı buluyorum. Buradan da A 1 bölü 20 geliyor. Peki bizden ne istiyor? Polinomun baş katsayısı o zaman 1 bölü 20. Tamam. Peki 20. soruya geldik. Peki burada da 4. kökten kökün derecesi büyük olana t denir. 4. kökten ln x'e t dedim. O zaman t kare artı t eksi 6 sıfırdan 3 2 şu mu eksi? Evet. O zaman 4. kökten ln x ya eksi 3 yazamadım. Tamam, şu gitti. Ln x eşittir 2 üzeri 4, x eşittir e üzeri 16. Peki 21. Şimdi f bileşke gx'in bir eşitliğini sağlayan x değeri diyor. Tamam, iç içe yazalım. Gx'i alalım. Yani şunu alalım. Burada yerine yazalım. Logaritma 3 tabanında logaritma 2 tabanında x eşittir 1. Logaritma 2 tabanında x eşittir 3. O da 2, x 8'miş diyelim, hemen geçelim. 22'ye bakalım. Burası evet biraz uzun gibi. Başında bir şey yok. Parabolün denklemini yazabiliriz. Peki parabolün denklemini yazalım. Y eşit, şuradan başlayalım. Y eşittir a çarpı x artı 1'e x eksi 5. 0'a 3'ü sağlatalım. Parabolün denklemi şuraya yazalım hadi. Fx eşittir eksi 3 bölü 5 x artı 1'e x eksi 5 mi? Tamam, böyle dursun. Şimdi ln fx fonksiyonu tanım kümesindeki tam sayıların toplamı diyor. Şimdi ne yapacağımız? Bunu sıfırdan büyük yapacağım. O zaman bunu sıfırdan büyük yapan ne olur? Eksi 1 ile 5 pozitif başlar.
Pozitif yapan şuralar. Değil mi? Peki 0, 1 toplamı ele sıfırdan büyük olacak. Ha, eksiyle başlıyoruz değil mi? Bak evet, orada şaşırtıcı oldu. Şurada eksi var. Onu kaybettim. Evet, şurada eksi var. Eksi artı eksi. O zaman burası 0, 1, 2, 3, 4 dedim. Toplamları da 10 yapıyor. Peki ln içinde yani e üzeri 0 deyip 1 dersek fx eşittir eksi 1 olacak şekilde. Peki denklemi eksi 1'e eşitlersem buraya sığdırabilir miyiz? 3 bölü 5 x kare eksi 4x eksi 5 eşittir eksi 1. Değil mi? Peki burayı toparladığım zaman 3x kare eksi 12x artı eksi 10 eşittir 0. Peki iki elemanlıdır diyor. Delta sıfırdan büyük mü? Evet, delta sıfırdan büyük. Bakın uğraşmayalım boşuna. Peki üçüncü madde fonksiyonu x ekseni iki noktada keser diyor. Fonksiyonu iki noktada kesmesi için ne olması lazım? Fx'in sıfır olması lazım. Cevabın sıfır olması. Bunun cevabı sıfır olur mu? Hayır, bunun cevabı değil, pardon. Şurası sıfır olur mu? Olmaz. Değil mi? Fx sıfır olursa ln tanımsız olur. Yani bir dakika. İki farklı noktada keser diyor. Şimdi bir sıkıntı var mı diye bu fonksiyonu iki noktada keser. Sıfır eşlediğimde 1 olur. Onu da yapalım o zaman. Tam göremedim çünkü. Ln fx 2, yani şimdi cevabı sıfır eşlemem lazım. Ln fx eşittir 0 ise fx eşittir 1. Eksi 3 bölü 5 bölü x artı 1'e x eksi 5 eşittir 1. Eksi 3 parantezinde x kare eksi 4x eksi 5 eşittir 5. Allah'a can çekiştik. Şurada eksi vardı. Eksi 3x kare artı 12x artı 15 artı 10 eşittir 0. 144 120. Evet, bunu da delta sıfırdan bu da oluyormuş. Ben bu olmuyor zannettim ama başta yanlış anlamışım. Devam edelim. Kaç oldu şimdi? Bu kaçıncı soruydu? 22, 23. 23'e bir gelelim. Peki 23. soruda ne varmış bakalım. Şimdi AN sin n dereceymiş. 300, ilk 360 terim kartlara yazılıyormuş. Kartın üzerinde tam yazma olasılığı diyor. Zaman 360 tane zaten ihtimal var. Peki sin 0 yok değil mi? Sin 90, sin 180, sin 270, 360 var mı? Var. O zaman burada 4 tane, demek ki 1 bölü 90. Tamam. Aslında kolay bir soruymuş. 24. Peki eş çizilmiş, tamam. Soruyu biraz yukarı almaya çalışayım da şurayı göreyim. Şıkları görmesek de olur.
Peki. A'nın şunu bir okuyalım. N'inci sıradaki eşkenar üçgen sayısı. O zaman burada birinci sırada bir tane, 2'de 3 tane, 5 tane, 7 tane. Evet, bir aritmetik dizidir. Evet. 2019. terim 2017. terimden 2 fazla. Hayır, bir sonraki terim 2 fazla. 4 fazladır. Bu yanlış. AN ile AN artı 1. Yani iki terimin toplamı 4'ün katıdır diyor. 4, 8, 10. Evet, aynen öyle. Peki cevap 1, 3. Tamam, ben işaretleyemedim. 25. soruya geçelim. Peki 25. soruda da asal böleni böyle gösteriliyormuş. A35 diyor. Şimdi 35'in 3 ile bölümünden kalan 2. O zaman demek ki kutu içindeki n-1 yerine yazdım. Kutu içindeki ne oldu? 34. Şöyle dursun da şimdi. 39 3'e tam bölünür. Kutu içinde 39. Peki 19'un 3 ile bölümünden kalan 18'den kalan 1. O zaman ortadaki yani 20 mi oluyor? Tamam. Neydi şimdi? En büyük asal böleni. Şunun en büyük asal böleni 17. Bununki 13, bununki 5 mi oluyor? 30 bölü 5'ten 6. Peki. Geçtim. 26'ya geçtim. Peki 26. soruda çember ve parabol verilmiş. Ne yapabiliriz? A noktasının apsisi. O zaman ben şunu yarıçapı kaç bunun? 2. 2 diyelim. Bunu nokta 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 indirelim. Şurayı soruyor bana. Buraya da alfa dememi istemiş. AB yayı. Tamam, ben de burayı istiyor. M diyelim. Cos mu oluyor? Evet, cos alfa M bölü 2'den demek ki M 2 cos alfaymış. Tamam. 27'ye geçelim. 27. soruda bakın şuranın toplamı 2, 2'den 1 çıktı 1. Şura 1. Bu biraz evet fazla basitmiş. 28'e gelelim. Zaten bir tane fazla basit çıktı mı diğeri uğraştırıcı geliyor. Peki. 28'e bakıyorum. Bunları hx'i vermiş. Gx'e bağlı yerlerine yazacağız o zaman. Şimdi. O zaman şuradan başlayalım. Birinci. Ne yap diyor şimdi? Sinüs x'i oraya yaz diyor. O zaman vallahi uğraştırıcı. Şimdi hx eşittir. F ne? Tanjant. Tanjant. Arc sinüs x mi oluyor? Evet. Peki ikincisi, şunların hepsini yazayım da bari. Kosinüs arc tanjant x. Üçüncüsü sin hx diyelim yine. Sinüs arc cos x. Tamam. Şimdi burada 3 bölü 5 koy diyor. O zaman ben buraya 3 bölü 5'i direkt yazıyorum. Bir daha uğraşmayalım. Peki ben buna m dedim. Tanjant m'yi soruyor. Şimdi sin m 3 bölü 5 ise Tan m ne olur? 3 bölü 4. Doğru. Şuraya 5 bölü 12 yazıyorum. Şimdi tanı 5 bölü 12 ise kosu ne? Ona bakıyorum. Tanı 5 bölü 12 ise kosu ne 12 bölü 13. O da doğru. Nereye tık atıyoruz? Ha. Şuraya 7 bölü 25 yazdım. Şimdi kosu 7 bölü 25 ise kos. Heh. Burada 24. Neyi arıyorum ben? Sin. 24 bölü 25, o da doğru. Hepsi doğruymuş. Evet. Bayağı bir zahmetliymiş. Şimdi 29'a bakıyorum. Şimdi 29. soruda evet yapalım, başlayalım bakalım. 1 bölü cos x artı 1 bölü sin x eşittir sin x artı cos x. Peki payda eşleyince sin x artı cos x'ler sadeleşecek. Hatta 1 bölü sin x çarpı cos x kaldı, eşittir 1 diyelim. Ama sin x artı cos x'i 0 kabul edebiliriz değil mi? Sadeleştirdiğimiz için. Buradan da tan x eşittir eksi 1. Tamam. Peki çözüm kümesi kaç elemandır diyor. Buradan 135 alabilirim değil mi? Bir tane buradan gelir. Peki şu tarafı ilerletmemiz lazım. 2 ile çarpalım ya da hem 2 ile çarpalım hem de şöyle diyelim. Sin 2x. Ha, sin 2x'in 2 olma ihtimali var mı? Yok. Eksi 1 ile gelirsin de bir taneymiş. Peki 30'a da bakalım. Son sorumuza gelmişiz. Peki 30'a bakıyorum. Şimdi burada ne diyor bize? Ağırlık merkeziymiş. Tamam. Şuraya 45 diyebilirim. Ağırlık merkezi olduğu için. Şuraya da M diyelim. Peki bura 6. Tamam, geri kalan bir şey yok gibi. M ile X'in toplamı 45. Neyi arıyoruz biz? X'i. 45 eksi M. O zaman tanjant x'i aradığımız için hemen yapalım. Tanjant x. Tan 45 eksi tan M 2 bölü 6'dan 1 bölü 3. 1 artı 1 çarpı 1 bölü 3'ten 2 bölü 3, 4 bölü 3'ten 1 bölü 2. Tamam gençler. Evet, bu kadar.